Şöyle abi çiçeklerle tut da. Fototuranın öğrencisin abi, sen söyleyeceksin. Da mesajı aynı anda çekip atıyor mu?
Tarihiyle, mimarisiyle, doğasıyla, lezzetleriyle anılan Ayvalık'a ilgi çekmek, her yıl bir önceki yıldan fazla yerli ve yabancı konuğun gelmesini sağlamak bizim görevimiz. Zeytin Hasat Festivali de bu amacımıza aracılık etmekte. Yerel halkın, basının, üreticinin, tedarikçinin ve satıcıların bir araya gelerek kısa bir sürede olsa sosyal bir hareketlilik paylaştığı Zeytin Hasat Festivali doğal olarak şehrimize güç katıyor. Hasat Festivali boyunca şehrimizin yerel ve ulusal markaları, emekçi köylüler, müstahsiller, ihracatçılar, usta gazeteciler, deneyimli yayıncılar, zeytinyağı aşığı yazarlar, gurmeler, sanatçılar paylaşımları ve katkılarıyla destek olacaklar. Festivalimize renk katacaklar. Zeytinyağından aldığımız sağlıklı tatlar ile gelecek yıl yapılacak Hasat Festivalimizi iple çekeceğiz. Herkesi yedi gün boyunca şenlik tadında gerçekleştireceğimiz festivalimize bekliyoruz.
Alıyorum.
on sekizinci Uluslararası Zeytin Hasat Festivalimiz bu cuma günü başlıyor. Program içeriği oldukça zengin. Biliyorsunuz Ayvalık hem mübadil kültürüyle hem gastronomisiyle, mimarisiyle, denizleriyle, plajıyla oldukça zengin. Dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Ayvalık'ın en önemli değerlerinden biri de zeytin ve zeytinyağı. Hem Ayvalık'ın iklim koşulları, toprak yapısı buradaki zeytinin ve zeytinyağının aromasını hakikaten e, nadide bir hale getiriyor. Ayvalık zeytinyağı dünyanın en kaliteli zeytinyağlarından birisi. Tabi bu zeytinyağının dünyada belli bir ölçüde tanıtımı var. Bu festivalle birlikte hem Ayvalık zeytinyağının uluslararası tanıtımı hem ilçemizin uluslararası tanıtımı da gerçekleşmiş oluyor. Bu festival uluslararası bir hale aldıkça hem Ayvalık zeytinyağının tanınması hem burada ticari bağlantıların yapılması noktasında da bir ivme kazanılıyor. Ben hem tüm hemşerilerimizi hem yerli ve yabancı tüm vatandaşları Ayvalık Uluslararası Zeytin Hasat Festivali'ne davet ediyorum.
Tamam. Dur. Koy. Dök dök dök.
Buraya bakalım başkanım.
Eyvah. Evet. Bu güneş de bir çıkıyor bir kayboluyor. Nasıl?
Güneş bugün.
Gireyim mi?
Gir.
Ayvalık Ticaret Odamızın ilkini bin dokuz yüz yetmiş yılında yapmış olduğu, daha sonra da zaman içerisinde aralıklı olarak devam ettirdiği ve iki bin beş yılından itibaren de üst üste sürekli devam ettirdiği, bu yılda on sekizincisini yapacağımız Ayvalık Zeytin Hasat Festivalimizin hazırlıklarını tamamlamış bulunmaktayız. Programımız içerisinde ilk gün e, hasata yürüyüşle, e, kortejle birlikte Cumhuriyet Meydanı'na yürüyoruz ve burada e, başlangıcımızı yapıyoruz. Daha sonra Zeytin Müzemizde yapılacak olan klasik ayakla zeytin sıkımını gerçekleştirip oradan e, zeytin pazarına geçiyoruz. Zeytin pazarımızın önemi e, burada markalarımızı ve e, yerel firmalarımızı en iyi şekilde tanıtma çabası içerisindeyiz. İkinci günümüzde e, İsmet İnönü Kültür Merkezi'nde başlangıcımızı yapıyoruz. E, güzel panellerimiz var. Bir tanesi küresel iklim krizinin ülkemize yansımaları ve sonuçları ile ilgili Boğaziçi Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Levent Kurnaz hocamızın e, bir sunumu olacak. Arkasından çok daha iyi zeytin zeytinyağını anlatabilecek ve bunun sağlıkla ilgili kısımlarını bizlere kısa kısa özetleyecek çok değerli hocamız Profesör Doktor Ender Saraç'ın bir programı var. Her yıl yapmış olduğumuz klasik hasat etkinliğimiz var. Burada zeytinimizi ağaçlarımızdan toplayacağız ve Ayvalık'ta Ayvalık'ın zeytinini Ayvalık'ta üretilmiş bir makineden sıkıp bu makineyle yağ haline getirdikten sonra bununla birlikte bu hasat festivalimizi gerçekleştireceğiz. Alanda sunumlarımız, ikramlarımız ve müzikle ilgili organizasyonlarımız oluyor. Etkinliğimizin üçüncü gününde yine gelen misafirlerimizle birlikte Kırlangıç Yaşam Merkezi içerisinde oluşturmuş olduğumuz zeytin pazarımızda kurduğumuz istasyonlarda gastronomi ile ilgili atölye çalışmaları yapacağız. Ayvalık'ımızın ünlü şefleri, ünlü işletmecilerinin sahipleri bilhassa kendileri burada ellerinden gelen en güzel yemeklerini pişirip burada halkımıza tattıracaklar. Programımızın içerisinde yine Ayvalık Belediye'mizin Büyükşehir Belediye'mizle birlikte çalıştığı Anıt Ağaçlar Rotası var. Bu bununla ilgili olarak Profesör Doktor Abdullah Saypan hocamızla birlikte e, anıt ağaçlarımızda, e, Altınova'da, Aktepe bölgesindeki anıt ağaçlarımızda bir etiketleme çalışmamız olacak. Ayvalık kapıları, Ayvalık zeytin temalı, Ayvalık temalı fotoğraf sergilerimiz bulunuyor. Festivalimizin programı, etkinlikleri dolu dolu bir etkinliğimiz var. Markalarımızın, sponsorlarımızın çok büyük destekleri var.